Oynuyoruz. Bugün sizlerle birlikte e, Real Steel V R B oynuyoruz. Hepiniz filmini izlemişsinizdir muhtemelen yani. İzlemeyenler, izlemeyenler, izlemeyenler olabilir de arkadaşlar yani. Genelliğiniz izlemiştir. Ee, e, çok süper bir oyun yani. Şöyle paralar paralar. Gelsin paralar da bitti ya. Öf. Çıkalım. Tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp tıs tıp. Herkes patlıyor herkes. Tamam. Bu video biraz kısa olabilir. Söyleyeyim arkadaşlar ya. Onu çok alsam var. Ya şunu kapat be. Kapat bir kapat Allah. Basar mısın acı? Şöyle. Bununla da biteceğiz. Tamam hadi. Dövüşelim. Hadi dövüşelim. Oo, üç bin yirmi dört lira kazanacağım. Hadi hadi. Çok güzel paramız var. İlk dedim. <coughs> Şimdi sıra bunda. En sonu sarışınla kavga edeceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar. Hop. Yüklenmiyor. Yüklendi. Oh. Hadi hacı. Arkadaşlar ben videoyu bir durdurup geliyorum diyordum ama ben direkt yüklendi. Ben bunu yenerim. Fight. O değmedi. Oh oh. Ben bu adamı vuruyorum, bu bir hiçbir şey yapmıyor.
Şu bız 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 bız. Oh be! Oh, kafasını kıracağım. En sonunda kafasını kırmak istiyorum. Sana buradan bir uçarım. Oğlum bak. Oh be, yaptım. Da yapmamışım yani. Ya hayvan. Öküz üstüme ne, bir- ne vuruyorsun oğlum? Gel buraya. Ya bir vurma be. Kafanı kıracağım ben. Ya öküz ne vuruyorsun hayvan gibi? Çakarım o yüzünü. Hacı kalk. Pes etmek yok. Oh be. Uf be. Oh. İçimin yağları eriyor. Ve yendik. Evet. <coughs> Arkadaşlar yendik. Ee, şey bu bayağı kısa oldu ama arkadaşlar yani bu tadımlık bir oyun. Öyle çok fazla oynanacak bir oyun değil. Ee, çerez yani. <laughs> Ee, bu seri diye gelmez. Böyle seri diye gelmez. Ama iki üçüncü bölüme kadar gelir. Bunu söylemiş bulunayım size. Hmm. Şimdi arkadaşlar Future Fight videosu yükleniyor şu an. Bunu söylemiş bulunayım size, zıp çıktı zıp çıktı adına. You win. You win, sen kazandın. Ben kazandım, evet.
<coughs> Paralara bak. Oh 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 oh. Oh, level bire atlıyorum. Atladım. Hayır. On bin seksen altı liramız var. Çok güzel. Ee, bir şey falan alabiliyoruz mu? Bakalım. Yani bir robot falan alabiliyoruz mu? Hayır, teşekkürler. Geliştirelim robotumuzu. Ama ben bunu değmedim ya. O kadar para boşuna gitti. Ben bunu dedim. Hiç bekleme. Ne yapalım, paramız gitti ama gene de kazanacağız yani arkadaşlar. Oh my god. Ee, arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, beğendiyseniz abone olmayı asla unutmayın. <coughs> Başka oyunlarda, başka e, videolarda görüşmek üzere. E, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve en önemlisi de abone olmayı asla unutmayın.